İlkokul 1. sınıftayken öğretmenimiz rüzgar gülü yapma ödevi vermişti. Biz de bir gün önce akşam abimle bir tane beyaz kağıdın üstüne siyah kalemle rüzgar gülünü çizmiştik. Okula gittiğimde bir baktım ki arkadaşlarım 3 boyutlu rüzgar gülleri yapmışlar. Rengarenk, hepsi böyle elinde onu çeviriyor, koşarken uçuşuyor rüzgar gülleri. Eyvah dedim, ben yanlış yaptım. Ben kağıda çizdim, 3 boyutlu yapmam gerekiyordu. Böyle olunca dedim ki ben değiştireyim teneffüste. Teneffüste arkadaşlarımın da yardımıyla kendi yaptığım rüzgar gülünü siyah beyaz bir rüzgar gülüne çevirdim, katladım ve 3 boyutlu hale getirdim. Daha sonra öğretmen derse geldi. Dedi ki ben sizden böyle rüzgar gülü istememiştim ki. Ben kağıda çizilmiş rüzgar gülü istemiştim. Ve benimkine baktı. Sen aslında doğru olanı yapmışsın. Neden değiştirdin dedi. O an yaşadığım pişmanlığı anlatamam. Ama bir yanlış bana kocaman bir doğruyu gösterdi. O yanlış bana dedi ki her zaman herkesin yaptığı doğru mudur? Her zaman herkesin söylediği doğru mudur? İşte ben o yanlış yaptığım rüzgar gülünden öğrendim doğrularımın arkasında durmayı. Her zaman herkesin doğru dediğinin peşinden değil de kendi içimden gelenin peşine koşmayı. Ya sen? Ya sen? Doğru bildiklerinin peşinde koşuyor musun? O halde şimdi bu rüzgar gülünü sana uzatıyorum. Lütfen doğru bildiklerinin peşinden koşmaktan vazgeçme.